Uzun bir aranın ardından BULLY'e devam ediyoruz. İlk önce bir uyuyalım. Uyusun Jimmy Hopkins bir uyusun. Ardından okul maceralarına, lise maceralarına kaldığımız yerden devam edelim. İlk önce yapacağımız şey derslere girmek olacak ve derslere doğru okula, binaya doğru gidiyorum ben ufaktan. Bu uzun arada şeyi bitirdik. Bazı seriyi bitirdik. Arkamdan gelen var ama dalasım yok vallahi ya. Sana dalasım yok. Bence peşimden git. Pes et bence birader. Dövüşmekten korkmuyorum ama bence peşimden gitmelisin. Bak hala peşimden geliyor.
Excuse me, will you help me, please?
Bak.
I'm so...
Ben vuramaz mıyım yani? Vururum. Senden mi korkacağım? Dövüşmeyi biliyoruz. Bak destekleyenler var ve galiba arkadaşı geldi.
I gotta go talk to Mr. M. Help your fellow May.
Ne oluyor be? Birader biraz sakin. İleride bir tane görevimiz olduğunu görüyorum. Oo, arkamdan bayağı bir gelen var ve bu şeyler nerede acaba? Yardım, yardım. Oo. Hocam bir yardım et. Bana vuruyor hocam, bana vuruyor yalnız. Ders. Dersimiz neymiş? Resim dersi. Bu dersleri çok sevmiyorum ben ya.
Ladies and gentlemen, I'm Miss Phillips, and it is my pleasure to induct you into the world of arts.
Gerçekte de sevmiyordum ben. Yani pek bir becerim olmadığı için sevmiyordum. Biz neden resim dersine girmek zorundayız ki? Ne gerek var yani? Biliyorum, anladım. Başlayalım bakalım. Ne yapacağız? Nereden başlayacağız? Şöyle bir başlayalım. Şöyle bir yapalım. Oradan gittiğine göre tamam. Güzel gidiyoruz. Tamam. Bir saniye. Böyle çizecekmişiz. Aman düşmanlardan kaçalım. Düşmanlarımız geliyor. Az az bir şey kaldı ya. Az bir şey kaldı. Bunlar bir geçsin, başlayacağım çizmeye. Nasıl ya? O deyince patron muymuşuz? Aa, bunu bilmiyordum bak. Bunu bilmiyordum. Buradan başlayabilir miyiz? Şöyle şuradan başlayacağım ve buraya yapacağım. Bir tanesini patlattım şu anda. Güzel gidiyoruz. Şöyle yapalım. Arkamdan geliyor ama ne oldu be? Tekrar dene. Az bir şey kaldı yalnız ha. Sen bir oradan gidebilsen, ah be. Çiziyordum ama olmadı.
Looks like you're having difficulties today.
Kaldık ya. %50 olsaydı belki kalmayacaktık ama neyse, bir dahakine.
Don't worry.
Bir dahakine. Bu olmadı.
Bazı oyunları bitirdik bu uzun arada. Ders bittiğine göre devam edeyim. GTA 3'ü bitirdik ki yok artık ya. Burada da yapmayın birader ya. Lisedesiniz daha. Neyin derdindesin? Biraz bekle. Okul bitsin ondan sonra evlen tamam yani. Sırası mı? Bak. Hocam hiç görmüyorsun tamam mı? Hiç görmüyorsun beni. Bırak lan beni. Oo. Ben yapamaz mıyım? Gel. Öğrendiğim şeyleri yapıyorum bak. Gel.
You know I don't like cattle, but that's what
Hocam üzgünüm ama sen sadece beni görüyorsun. Beni döverlerken varsın. Başka türlü yoksun hocam ya. Sadece beni döverlerken, benim peşimden satışırlarken yoksun. Ama ben de adımda varsın, olmaz ki yani. Ders var mı ders? Neyse ben burada bekleyeyim ya. Gelen geçen yoksa bize sataşacak ve ben de onları dövmek zorunda kalacağım. Ders zili çalsın bakalım. Daha da bitireceğimiz oyunlar olacak. Dagon'u bitirdik. Tadımlık bir seriydi zaten, öyle başladı öyle bitti. Kısa süreli bölümleri vardı. Yani süresi ideal. İzleyebilirsiniz. Kanalda mevcut. Şimdi sırada BULLY'yi bitirmek var. Kimse yoksa ben buradan bir çıkayım. Burada kalmaya gerek yok bence. Birazdan ders zili de çalar. Yukarıda bir yerlerde bir görev yandı. Yan görev şeklinde ama yapmayacağım. Nerede çalıyor? Nerede çalıyor? Bunun dışında ne alaka? Nerede?
If I don't get that A, my mom will be so
Bir saniye, bir saniye. Beden dersi mi? Yoksa galiba beden dersi. Anladım, beden dersi. Bak en sevdiğim. Yani ben bu dersleri seviyorum ya. Beden dersini, edebiyatı falan. Sen yanlış gidiyorum galiba. Birader. Sizin yüzünüzden geç kalacağım ya. Yanlış yerler, yanlış yerler. Beni bırakmıyorlar. Dersi asmak istemiyorum ki. Benim dersi asmak gibi bir niyetim yok. Gitmeye çalışıyorum şu anda. Ders asıyorsun diyor. Öyle bir niyetim yok aslında. Gidiyorum şu anda. Şu anda nöbetçi hocalar geliyor değil mi peşimden? Geldim ders yerine, neden? Geldim işte, gidiyorum. Neden peşimden geliyorsunuz ki? Geldim işte. Aç bakalım. Ders burada değil mi? Burada gözüküyor aynen. Spor dersi.
All right, you Maggots. We'll be playing dodgeball for the next while.
Bir süre yakan top oynayacağız. Vallahi mı?
Ah, dodgeball. How I love the sound of boys crying in the morning.
Yakan topu severiz ya.
Much like real life, the strongest will prevail. All right, you lazy bums, walk along.
Yanımızdakilere bak. Bizim yanımıza da bunları vermişler.
Good.
Zekileri.
Hopkins, you're with the wimps. I want everyone to give their best, boys.
Pısırıklarla eşleşsin. Aman.
Their best.
Neden onlarla eşleşiyorum ki ben? Neden yani? Küçümsemek istemem de. Ne yapıyoruz? Rakiplerin topla vurarak yani.
You don't have a chance against Team Nerd. Who's on top?
Pozisyon kazanmak için. Anladım, tamam.
We're on top.
And outmatched.
We got the power of friendship behind our team.
You're pretty dumb for trying, loser.
Nasıl vuracağız?
Let's try not to lose it time, guys.
Left altı vuracakmışız. Tamam tamam.
Why are you even trying?
Bir tanesini vurdum.
There's only gonna be one of us victorious. Me! I'm not afraid of you, loser brain.
Tamam. Gönder. Buradayım, gönder. Vuracaksan vur.
Everyone on this team is special.
Bir kişi kaldı.
Yeah! It's time to teach those lowls a lesson.
5 saniye içinde vuracak galiba. O ikisinden birini vurman lazım.
You're so gonna lose, Mustard Stain!
Aman. Lan yine mi ben?
I know you're a loser, but you're stupid too, huh?
I don't even need to buy my likes of you.
Gönder bakalım. Bunu anlayamadım ya. Aman.
You don't have a chance against Team Nerd.
You are going to be left in the dust as usual.
You guys don't have a hope in heck of winning.
Bırak lan beni.
Going to be left in the dust as usual.
I'll show you who's the best. Me!
My mom says I'll win. <laughs> There's nothing to fear but fear
Al bakayım. Aa, vuramadım.
Be ready to lose.
itself.
You are going to be left in the dust
Vurdum.
Yeah.
as usual.
Adamım vurdu. Onu da vurdu.
We beat you and are better than you.
Kazandılar ya.
How does that make you
Kaybettin diyor. 1-0. Ha, devam edecek daha. Tamam. Ben de mi? Nasıl yapacağız bu işlemi?
Who's on top?
Şöyle bir tanesini vurdum.
We're on top.
Burada topumuz var.
Oh, hello there.
Güzel.
You don't have a chance against Team Nerd.
Şurada bir tane var. Bir tanesini daha hakladık.
Be cool, my man.
You forget that I'm an expert.
Out now.
We're gonna win.
Şimdi bende kaldı ve vurdum.
You're so gonna lose, Mustard Seed! Like they deserve.
Kazandık. Olayımız buydu. 1-1. Beraberlik. Hadi bakalım, bende mi yine? Lan bırak lan beni.
Who do you think you are?
We're gonna win because we're better.
You are going to be left in the
You know, I'm better.
Aa.
dust as usual.
Olmadı ama yine bende kaldı.
Who's on top? We're on.
Aa, vuramadım. Lan beni vurdu. Al topu, beni vurdu.
You just bumped into me.
Better than you.
Are you an idiot?
We're gonna win because we're...
Who's on top?
Ne yapıyorsun lan?
We're on top.
Ha, vurdu. Aman aman aman, al topu. Lan niye vuramadın? Aman.
Bucky doesn't lose.
Daha orada varmış.
Who's on top?
Buradayız hala. Biz yaşıyoruz.
We're on top.
Bende kaldı.
You know, I'm better than you.
Vurdum ama yine bende kaldı.
We're gonna win because we're better.
Tamam. Tamam, yine tamam.
Team Nerd win!
Galiba kazandık. 2-1.
I'm sorry, I should have tried harder.
Güzel. Yine sporu geçtik. Beden eğitiminde diyebiliriz buna. Geçtik. Yes. Güzel.
Like that!
Nişan geliştirme açılmış. Güzel. Bu işimize daha da yarayacaktır.
My work here is done.
Bunu yaptığımıza göre şimdi bir tane görev yapacağım.
I got
Ama ondan önce bir tane save alabilirsem harika olur.
Why can't there be a school just for gym?
Buradan nereden çıkacağız ya? Selam dostum, buradan mı çıkılıyor? Aynen.
There's got to be a career out there for me.
Birader ne yapıyorsun? Elit kesimdensin, anladım, tamam. Bunlara şu anda bulaşmıyoruz ama bulaştık mı? Galiba birkaç gün önce, birkaç bölüm önce bulaşmıştık bunlara diye hatırlıyorum. Bunlarla da olayımız olacak. Okul almaya çalışıyor. Şey, adı neydi ya? Arkadaşımız vardı ya. Aman ne yapıyorsun? Sapan atma. Bırak şu sapanı, elimizden almasınlar. Gerek yok. Şimdi şeye doğru gideceğim. Yattığımız yere, erkekler yurduna gideceğim. Orada bir tane save almayı planlıyorum. Mesela orası neredeydi ya? Orası burada mıydı? Buradan mı gidiliyordu galiba? Buradan gidiliyordu sanırım.
You know when he's
Bir tane save almak istiyorum. Ondan sonra bir tane görev yapacağız sizlerle.
You ready to meet your maker?
Peşimden gelen var.
With you, your jaw's gonna be wired shut.
Gelme ya. Gelme.
You'll be eating through a straw.
Niye geliyorsun? Senin yüzünden yolumu şaşırdım bak. Pes edeceksiniz eninde sonunda. Pes edeceksiniz. Beni kovalamayı bırakmak zorundasınız lan.
Greetings and salutations.
Burası mıydı? Bir saniye, neresiydi?
Ellen freaking love mathematics.
Ben nereye geldim ya? Burası değildi. Yağmur yağıyor. Herkes şu anda kaldığı yere doğru koşuyor. Yurduna galiba koşuyor çoğu.
I wish someone would cause.
Burası okuldu. Şuradan gideceğiz galiba. Yo, aynen buradan gideceğiz. Gitmemiz gereken yer aslında burası. Değil mi? Aynen. Yo, burası değil. Burası mı? Bir saniye ya, burası mıydı?
Yeah, right.
Peşimden gelen var. Oğlum benden ne istiyorsunuz ya? Anlayamıyorum ki. Ne istiyorsunuz? Burası değildi. Burası bunların kaldığı yer. Pardon, rahatsız ettim. Kusura bakmayın.
We should have another party
Buraya gelmek istemedim. Neyse, ben bir tane görev alayım ya.
That's beyond.
Sonra save almaya gelirim ben videoyu bitirdikten sonra. Oraya nereden giriyoruz? Buradan bir giriş vardır galiba. Oradan girenler var. Ben de gireyim ya. Aynen, ben de bir gireyim. Burası arka şeyi. Girişi galiba.
Forward.
Yan görev yapmayacağım. Tercihim değil.
My mom calls me.
Yan görev yapmayı tercih etmiyorum şu anda. Neredesin görev? Burada. Geldim. Bakalım görevimizin adı neymiş? Aday. Bak arkamdan da yumruğu yapıştırdı. Ne adayı bu? Okul adayı mı? Sınıf adayı mı?
Move, nerd!
Ne? Oğlum şu adam, bu insanları bir rahat bırakın ya.
How original. Call me a nerd. What next? Four eyes?
Dört göz mü? Dalga geçmeyi bırakın artık.
Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me.
Ama kelimeler beni incitemez.
Oh!
You ass foot.
Hey, what's this?
Lan rahat bırak lan.
Class president.
Sınıf başkanı, evet, sana ne?
President, dummy. It says class president.
Sınıf başkanı yazıyor, okuman yok mu?
That's you?
Evet benim.
I'm the most suitable candidate I know.
<laughs> Yeah, so's your mom.
Yeah, right.
Ne yaptın lan? Ne yapıyorsun lan?
Can't wait to hear. Yeah, dude.
Bunlara dalışacağız galiba. Ortalığı temizlemeyi unutma diyor.
How's the campaign, Ernest?
Seçim nasıl gidiyor Ernest?
You'll vote for me, won't you?
Yeah, not a chance.
Ve galiba.
What if I pay you?
Neyi?
Pay me? Now you're talking.
I always knew I was a born leader.
Şimdi konuşmaya başladık bak. Daima doğuştan lider olduğumu biliyorum.
Yeah, but unless you buy everyone's vote, you're never gonna win.
Herkesten oy satın alamazsın, kazanamazsın.
Because they are definitely gonna ruin your speech at the debate.
Mahvetmek için her şeyi yapacaklar.
Oh, unless I had a security manager. Oh, please, please,
Yani beni koru diyorsun.
I don't know.
please, please, please.
Security managers, they cost a lot of money.
Güvenlik görevlileri çok para alıyor ya, ben değil.
I have money. I can pay you.
Param var, sana öderim.
Good. I've always been a politician at heart.
Güzel, tamam. Konuşalım, ne yapacağız? Konferans salonuna git. Ernest'in konuşması başlamak üzere. O nerede ki? O nerede ki ya? Konferans salonu neredeydi? Bir saniye ya. Burada mıydı? Galiba burası. Geldim işte. Burası değil galiba. Yukarıda.
Hat-trick, call me.
Yukarıda galiba. Ernest'in konuşmasını kaçırdık. Yukarıdaydı.
Why do I get
Tamam, bir saniye, yukarıdaydı. Bir izin verin geçeyim. Yanlış geldik ya. Yukarıdaydı. Görev yukarıdaydı. Bu hatayı nasıl yaptım ben? Yukarı çıksaydım aslında başarısız olmazdık. Neyse. Bu konuşmayı atlayacağım şimdi. Tamam. İstediğin şeyi biliyoruz zaten. Bunları bir geçelim. Bu ekranı bir geçelim. Şimdi yukarı çıkmam lazım benim. Nereden çıkabiliyoruz oraya? Merdiven burada bir yerlerde vardı. Gördüm. Tamam, geliyorum. Az kaldı. Geldim geldim geldim. Yukarıdaydı galiba. Burasıydı. Geldim. Konferans salonuna gelmeye başladık. Yukarıdaydı. Yukarıyı gösteriyordu aslında. Konuş bakalım, anlat yapacaklarını, vaatlerini. Ernest'i konuşması boyunca koru diyor. Nasıl yapacağız ki onu?
Welcome. I won't mince words, my friends.
Anlat bakalım sen, ben etrafa bakıyorum.
This school needs help.
Gelen giden var mı diye.
My help.
You suck!
Bir tanesini hallettim.
How many of you out there feel used by society?
Could I care any less?
Orada gelen varmış, onu da hallettim.
Let down by the establishment?
Başka gelen var mı?
Brutalized?
You like this, you prick?
Geliyor, oradaymış.
I feel your pain, my children.
Vuramazsın lan.
Excellent job, Ernest! Do not despair.
Çocuğu rahat bırakın. Neredesin?
Salvation is here, my friends.
Rahat bırakın ya.
Choosing me as your leader, we will usher in a new era.
Zenginlere bak. Ernest. Şu anda koruyorum, sen devam et. Eğitimde yeni bir çağa girebiliriz diyor. Ne yapıyorsun lan? Oraya gelmiş bir tane. Atamazsın.
Prefects, gone.
Başka nerede var?
Lackluster teaching, gone.
Atamazsın. Attırmayacaktık ama nasıl ya?
Education, gone.
Atma lan.
Hey, stop it! Bullworth will be the model for academic curriculum.
İzin vermiyoruz. Gelenler de var başka.
No longer silly
Radara da bakıyorum ama gözden kaçırmamak adına vurmaya devam ediyorum. Orada bir tane var. Atma atma atma.
have you believe
Onu atma sakın. Başka nereden gelen var? Radar.
that are more your future than decent textbooks and
Yukarıdan yine. Ne anlattın birader ya? Şey ol. Partiye gir. Daha iyi iş yaparsın, ben sana söyleyeyim. Vaatler iyi.
have sports done for you except cause pain and misery?
Vaatlerin güzel. Anlattıkları aslında iyi. Sınıf başkanı olmada aday ya.
While my opponent may also be more popular,
Ernest. Nereden geliyorsun? Oradan geliyorsun. Bu neden?
and muscular, and have the attention of the school bimbos,
Onu da engelledik. Ernest'in bayağı canı azalmış nedense bilmiyorum.
he just doesn't have what it takes to be president.
Kim diyor onu?
There are some who claim I don't represent the masses.
İzin vermiyoruz.
Let me tell you, I can beat up just as much as you.
Bazı şeyler konuşuyor. Şuraya geldi, izin vermedik.
This is intolerable.
Oraya geldi, izin vermedik.
It's time to change for the better.
Dalga geçiyorlar çocukla ya. Elimden geleni yapıyorum ama olmuyor işte yani. Elimden geleni yapıyorum da yine rezil oluyor.
To vote for
Elimden geleni yapıyorum, bak yukarı gelmiş. Atma lan onu.
brains
Atıp mı kaçıyor, başka bir şey mi yapıyor onu tam olarak anlayamadım. Koruduk galiba yeteri kadar.
Remember, a vote for E means a vote for me.
Sandıkta hatırla ve ona oy ver. Bana oy verin diyor.
Thank you, everyone.
Hepinize iyi geceler. Şu anda oy verenler çıktı galiba. Geçtik. Sporcuların saygısını kaybettik ama sorun değil. Umarım beni izlerken keyif almışsınızdır.
And that's that.
Bu görev böyleydi. Ben şimdi save almaya gidiyorum. Tüm derslere girdim. Sonraki bölümlerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.